Siz yapın hadi. dört ay sonra kanala video koyacağım. Açılış yap.
Sude gibi açılış yapayım mı?
Yapma ya.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Dur, kapak fotoğrafı koysana bir. Bir de gülelim.
Tamam. Tamam.
Bir de el hareketi. Çok.
<clears throat> Merhaba. Bugün çok kötü görünüyor. Bugün her yerim çok kötü görünüyor. Aniden yolda video çekme kararı aldım. Kararı neden aldım? Çünkü yaklaşık yetmiş milyon insan bunu düşünüyordu zaten. Niye Sude video atmıyor? Ee, dört aydır video koymuyordum. Video koymamın sebebi de şu. Bunu zaten hani birçoğunda da söylüyordum işte. Kanalda bir sorun var. Sorunu halletmeye çalışıyoruz. Ama sorun biraz ciddi bir sorun olduğu için halledemiyoruz. Sorunu anlatayım. Eğer kesmemi isterlerse keserim. Kapıyı kapatır mısın çıkarken rica etsem? Ee, kanalın sorunu şu, e, ben ilk YouTube kanalımı, yani YouTube kanalı değil de YouTube'dan müzik dinlemek için biliyorsunuz ki YouTube'da bir kanalınız olması gerekiyor. Oturum açmanız gerekiyor. Ben de telefon aldığımda kendime bir oturum açmıştım. Ee, açarken de yaşı rastgele işaretlemiştim. Sonradan bir YouTube kanalına, yani kendime bir YouTube kanalı açmak yerine o YouTube kanalını kendi hesabıma dönüştürdüm. Anladınız değil mi? Anladığınızı düşünüyorum. Eee Kendi hesabıma dönüştürdüm ve yaş problemi olduğundan dolayı e, YouTube benim para kazanmamı kapattı. Yok, kapatmadı lan. Nasıl oldu? Dur hemen toplayıp anlatıyorum. Şimdi şöyle. Heh, tamam. E, benim YouTube'dan para kazanmam açıldığında YouTube benden bir kimlik fotoğrafı istedi. Yani benim kanalım olduğuna dair bir kimlik istedi. Kimliği attığımda da YouTube'a girdiğim yaşla kimliğimde olan yaşım bir olmadığını gördüler. Ve YouTube onları işte kandırdığımı veya çift taraflı bir hesap açıp para kazanmaya çalıştığımı sanıp benim YouTube kanalımı dondurdu. Yani hem para kazanmamı dondurdu, hem e, benim keşfet atılmamı dondurdu. Yani YouTube benim hesabımı bildiğin elinden aldı. Elimden aldı. Ve benim de YouTube hesabını açma biraz zaman alacak. E, on sekizime bastım evet, ama YouTube hala benim onu kandırdığımı düşündüğü için hesabı benim üstüme şu an geçirmiyor. İşte biz de şu an hesabı Emre abimin üstüne, babamın üstüne vesaire e, yaşı daha büyük birinin üstüne geçirmeye çalışıyoruz. E, yapamıyoruz. <laughs> Uğraşıyoruz, yapamıyoruz ve yapmaya çalışıyoruz. Hala da uğraşıyoruz. Ee, hani YouTube beni keşfete atmıyorsa veya e, insanlar beni izlemiyorsa, ben kendim izletemiyorsam YouTube'a video koymanın pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bak ciddi bir şey konuşuyordum. Ee, siz beni izleyemiyorsanız, ben YouTube'da keşfet atılmıyorsam veya benim izlenmelerim önceki izlenmelerimden daha düşükse YouTube'a video koymanın anlamsız olduğunu düşündüm. Yani kendi kendime tribe girdim. Ya bir nevi de haklı olduğumu düşünüyorum.
Çık artık ya! Çek! Yani gereksiz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bütün video koymuyordum. Ama baktım artık gerçekten e, hani yüz otuz iki yüz otuz üç bin aboneye ulaştık. Ve ben bunu gerçekten başardığımı düşünüyorum. Yani evet tamam, bir nevi babamla birlikte başardım. Bir, birçoğunuz beni babamdan dolayı tanıdınız. Ama bir kısmınız da beni e, ben olduğum için, babamın kızı olduğumu bilmeden takip ettiğiniz için size video çekmem gerektiğini düşündüm. Bu ara çok video koymayacağım. Tekrar böyle bir ayda bir, iki ayda bir, belki üç dört ayda bir video koyabilirim. E, bilmiyorum ama çok aktif olmayacağım. Ama YouTube kanalımı geri aldığım zaman elimde o kadar güzel videolar var ki ve hepsini sizin beğeneceğinize eminim. İşte babamla videolarım var, işte Ömer'le çok video istiyordunuz, Ömer'le videolarımız var, benim mutfak videolarım var, konuşma sohbet videolarımız var, anı videolarımız var. Hani çok eğleneceğiniz bir sürü güzel videolarımız var. Ve bunların hepsini tek tek kanalıma yüklemek gerçekten çok istiyorum. Montajına çok uğraştık, çekimine çok uğraştık, çekerken çok eğlenerek çektik, çok hevesli çektik ve hepsini paylaşmak istiyorum, size göstermek istiyorum. Siz de zaten videoları bekliyorsunuz, bunu da biliyorum ama biraz zaman alacak. Ee, başkası neyden bahsedebilirim? Saçlarımı yaptırdım, ondan bahsedebilirim. Mesela bunun vlogunu çekerdim ama YouTube kanalım olmadığı için çekmedim. YouTube kanalım olsaydı çekerdim. Reklam filminde oynadık, onun kamera arkasını çektim, onları yükleyeceğim. Gel ya.
YouTube videosu mu bu?
Evet.
İşte yayın böyle basılır. Ne yapıyorsun? YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
Bayağıdır çekmiyorsun.
Açıklama. Açıklama videosu yapıyorum. Niye çekmediğimi.
Ama kanalınla ilgili sıkıntı var.
Evet, anlattım.
Para kazanamayacaksın. Bedava bu.
Tamam.
Ne açıklaması yapıyorsun?
Neden YouTube'da olmadığımı.
Evet, ışığını da kurmuşsun.
Evet, ısıtıcı koy.
Isıtıcı da koymuşsun oraya.
<laughs> Evet.
Fakir. Ama neden ışık sarı?
Utkan öyle ayarladı.
Utkan ne bilir ışık ayarlamaktan.
Ben video baştan çekmek istiyorum.
Beyaz ışık. Her zaman beyaz ışık kullanılır. Sarı ışık gün ışığıdır. Ee, galiba yanlış beş bin dört yüz Kelvin olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Bir şey değil. Bir saniye onu teyit etmem lazım. yetmiş, iki bin yedi yüz Kelvin oluyor. beş bin iki yüz e, beyaz ışık.
Baştan çekeceğim.
Neden?
Bilmiyorum.
Neyse, öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Bunun haricinde zaten Instagram'da bayağıdır aktiftim. Onun harici TikTok'a çok küfür ediyorum. <laughs> TikTok'a sallayıp sallayıp TikToker olmam. Ve TikTok... Ben video çekerken kimse videolarıma saygı duymuyor. Farkında mısınız? Şimdi kapıyı kapatıp geliyorum. Bir saniye verin bana. Geldim. <laughs> Birçok platformda aktifim YouTube hariç. Ama gerçekten şöyle bir şey fark ettim. YouTube'a video atmayı çok özledim. Sizin yorumlarınızı okumayı çok özledim. Ve gerçekten video çekmenin eğlenceli bir şey olduğunu, kamerayı açıp karşısında konuşmanın gerçekten çok eğlenceli olduğunu tekrar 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 öğrenmiş oldum. Bu video çok uzun video olmayacak. Muhtemelen şu an yedi dakika oldu ama ben bunu kestikçe bu kısalacak gibime geliyor. Çok büyük bir e, video değil. Çok uzun bir video değil. Neden burada olmadığımı öğrenmiş oldunuz. Ama şöyle bir ihtimal de var. Baştan YouTube kanalı açma gibi bir ihtimal de olabilir. Baştan YouTube kanalı açarsam gerçekten bu kitleyi tekrar oraya toplayabilir miyim, toplayamaz mıyım bilmiyorum. Ama umarım hepinizi tekrar orada görmek isterim tabii ki. Yeni bir kanal açarsam haber veririm. Açtığım kanalda daha aktif olmaya çalışacağım. Çünkü çünkü diğer açtığım kanalı gerçek yaşımla açacağım için ve artık resmi olarak da on sekiz olduğum için hiçbir engel kalmadığını düşünüyorum. Ama tekrardan YouTube kanalı açmak istemiyorum. Çünkü e, burada sizinle çok şey paylaştım. Ay, gidin artık lütfen. <laughs>
Ben de katılmak istiyorum. Evet, Sude'nin ilk kanalı çünkü ilk defa YouTube'a gitti.
Dediğim gibi yani uzun video olmayacak. Sadece neden burada olmadığımı söylemek için geldim. Ee, YouTube'da.
Burada derken bayağıdır video atmıyorsun.
Bayağıdır video atmıyorum.
Neden?
Anlattım, izlersin.
Yaşı küçük. Yaşı küçük.
İzlersin, sus. Öyle söyleme bak, sus.
Kanalından yani neden memnun değilsin?
Memnun değilim değil.
Neden?
Anlatırım. Gerçekten çok başım dönüyor. Midem çok bulanıyor.
Ha, ikinci bir kanalda şey mi yapacaksın? İkinci bir konsept tarzı bir şey mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Utkan gider misin? Gerçekten söylüyorum.
Abi ben seyirci yani
Videoyu kapatmak. Anlattım. Bir bak dokuz dakika otuz iki saniyedir bunu anlatıyorum zaten.
ya bir dakikada bana anlatsam ne olacak?
İzle, <laughs> anlatamam, hastayım hadi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gitmeyin, burada kalın, kanalda kalın, aktif bir his sağlayın. Ben sağlayamıyorum, sizden bekliyorum. Nasıl videoları izlediğinizi şu aşağı bir başa tutturulan bir yorum bırakacağım. Orada ne hangi videoları görmek istediğinizi yazabilirsiniz.
Hangi videolar derken?
Instagram adresini de aşağı bırakacağım. Orada da orada da Instagram'da yüz bin olmama sekiz bin kişi falan kaldı.
Hangi videolar değil, nasıl videolar?
Gelersiniz. Sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim Sude yapayım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni kanal açmayacak muhtemelen. Eski kanalı çünkü çok izleniyor. Gerek yok yeni kanala. Mantıksız bir hareket olur. Ama bence onu ticari olarak yapıyor. Bir kanaldan da para gelsin, diğer kanaldan da. Değil mi?
Yapmıyorum.
Yalancı. Arkadaşlar, Sude'nin ne kadar ticari bir insan olduğunu herkes biliyor.
Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.